Hayat İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm değerli kardeşlerimiz. Nijerya'da Kano ilçesindeyiz. 200 kişilik yetim ve eğitim merkezindeyiz. Yetim Hamili projemizde devam ediyoruz. Değerli kardeşlerimiz, bugün Razika Sabio ablamızın yanındayız. Kendisi 35 yaşında. 4 tane yetim çocukları var. Onun kocası maalesef bir süreden malaria hastalık sebepten vefat etmiş. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin. Arkasında işte 4 tane yetim çocuk bırakmış. 4 tane yetim masrafı çok biliyorsunuz. Bu kadın bizim yanımızda bir haftadan geldi. Durumunu anlattı ve onun sesi sizlere yetiştirdik. Allah sizlerden kabul etsin. Hemen karşıladınız. Vildan Koğuz adına bir senelik bu aile bir senelik masrafı karşılandı. Allah sizlerden kabul etsin. Rabbim karşınızda çıkarsın inşallah. Rabbim size, ailenize ve tüm sevdiklerinize sağlık, sıhhat, afiyetler versin inşallah. Her türlü kazadan, beladan, musibetten, şerden, nazarlardan korusun. Varsa maddi manevi hastalıklardan ve marazlardan şifalar versin. İki cihan saadeti ihsan etsin inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben ve yetime kefil olan kimse cennette şöyle diyor. Sonra işaret ve orta parmağı yan yana koyarak gösterdi. İnşallah siz cennette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu oldunuz. Hep beraber inşallah. Değerli kardeşlerimiz, bir hayata daha dokundunuz, bir gönüllüne daha dokundunuz. Bu ailenin ihtiyaçlarını bir seneden boyunca gidermiş olur. Allah sizlerden kabul etsin, Rabbim karşınızda çıkarsın inşallah. Afrika'dan selam ve duayla. Sorry, pardon. Bir sene, Ekim ayı masrafı aidatı vereceğiz inşallah bu aileye. Unuttuk.
Alhamdulillah.
Pardon. Şimdi sizler için dua alacağız. Bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya ƙaro wani. Allah ya maida mafi alkhairi a kai.
Amin. Amin.
Allah ya fifita ka.
Amin.
Kin gode, kin gode, kin gode, kin gode.
Ubangiji Allah ya
Amin.
mun gode, Allah saka da alheri.
Amin. Allah sizlerden kabul etsin. Rabbim karşınızda çıkarsın.
Allah ya biya da aljanna.
Tungode, tungode. Çok teşekkür ederim. Çok, çok teşekkür ederim demek. Pardon, aidat vermeyi unuttum da. Allah sizlerden kabul etsin. Rabbim karşınızda çıkarsın. Afrika'dan selam ve duayla.